Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis kararı Ankara'da da yankı buldu. Meclis Genel Kurulu'nda tartışmalara neden oldu. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ kararın kesin olmadığını hatırlattı. Amerika ve Almanya Dışişleri Bakanlıkları da karara tepki gösterdi.
Biz de size Ekrem İmamoğlu'nu yedirmeyiz.
Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza Meclis Genel Kurulu'nda tartışmalara neden oldu. C H P İstanbul Milletvekili Onursal Adıgüzel, AK Partili milletvekillerine hedef aldı.
Bu gök kubbeyi başınıza yıkarız. Aklınızı başınıza alın.
Hiç kimsenin hakaret etme özgürlüğü yoktur ve olamaz.
Adıgüzel'in sözlerine AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu cevap verdi. Akbaşoğlu halkın iradesine işaret etti.
Biz tabii ki seçimle gelenin seçimle gitmesi taraftarıyız. Halk kimin nasıl karar verileceğine en güzel vicdani kararları her zaman vermiş. O sebeple de on beş seçimde AK Parti'yi iktidar yapmıştır.
Teşekkür ediyorum. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da hapis cezasını değerlendirdi. Kesinleşmiş bir karar olmadığını hatırlattı, algı oluşturmanın yanlış olduğunu vurguladı.
Verilen bir ilk derece mahkemesi kararıdır. Ortada kesinleşmiş bir mahkeme kararı yoktur ve bu karara karşı kanun yolu da, istinaf kanun yolu da, temyiz kanun yolu da açıktır ve nihai karar ondan sonra çıkacaktır. Şu anda Sayın İmamoğlu hakkında verilmiş ne bir kesinleşmiş, daha doğrusu ne bir siyasi yasak vardır ne de bir hapis cezası vardır. Sanki siyasi yasak kesinleşmiş, hapis cezası kesinleşmiş gibi bir algı oluşturmak da doğru değildir.
AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan yargı sürecinin devam ettiğini hatırlattı, muhalefete seslendi.
Yani kesinleşmeyen bir karar var. Biz isteriz ve dileriz ki bütün siyasi rakiplerimiz hakarete varan, davalara konu olan açıklamalar yapmasın. Ancak meydanlarda gümbür gümbür demokratik bir yarış yapalım.
Mahkemenin İmamoğlu kararı Washington yönetimini rahatsız etti. A B D Dışişleri Bakanlığı İmamoğlu'na verilen kararın kendilerini hayal kırıklığına uğrattığını açıkladı.
About the areas where we can make progress.
Bir tepki de Almanya'dan geldi. Almanya Dışişleri Bakanlığı kararın demokrasiye darbe vurulduğunu iddia etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.